Bir türlü o istenilen Galatasaray değil. Değil mi? Yani pas düzenini kuran, sahada konumlanan Galatasaray değil. Şimdi ben şeyden çok sıkıldım. 2 aydan beri.
Ne hocam?
Hani sıkıldığım konuyu söyleyeyim yani. Üzüldüğüm veya öyle söyleyeyim. Yani canımızı sıkan şeyler.
Canınızı sıkan konu, evet.
Ben artık Sane kötü oynayınca, Barış kötü oynayınca veya Yunus performansını o gün sergilemediği zaman veya Icardi kötü oynayınca yedek kulübesine döndüğüm zaman ben artık bir şey düşünmemeliyim. Sane ayarında bir yedek kulübesi bulmalıyım. Ben transferden, yıldız transferinden vazgeçtim.
Derinlikten bahsediyorsunuz.
Evet. Yeter yani. Biri sakatlanacak. Onun yerine kim oynayacak? Galatasaray'da bir hafta o konuşuluyor. Tamam, 7-8 sakatlık çok oldu. Anlayabiliyorum.
Evet.
Ama Singo hala yok. Yok. Yani Singo yok. Sanchez'i yedek kulübesine oturup dinlendireceksiniz belki. Stoper yok. Belki Abdülkerim'i dinlendireceksiniz. Yok. Sané'yi oyundan alacaksınız. Diyor ki Okan Hoca, ben Sané'yi oyundan aldım. Tamam.
Evet.
Ya her an için bir şey yapabilir bir oyuncu. Sané ayarında bir oyuncu olsa 60 da alır oyundan. Ama düşünüyor. Sané çıktı, kim girdi? Söyleyin bana.
Hocam zaten Ahmet Kutucu, Kaan Ayhan yani.
Anlatabildim mi? Oyuna girenler.
Yedek kulübesi bu.
Yani ben bu durumdan sıkıldım aslında Galatasaray'ın.
İlkay, Gabriel Sara.